Kendi ayaklarımın üzerinde durmayı biliyorum.
Hayatın onu izleyince değil, yaşayınca daha güzel olduğunun farkındayım.
Kimsenin beni üzmesine, incitmesine izin vermiyorum.
Karşıma çıkan zorluklardan korkmuyorum. Mücadele etmeyi öğrendim ben.
Ayağa kalktığım sürece ne kadar düştüğümün bir önemi yok ki.
Durmak istediğim yere ben karar veriyorum.
Düşüncelerimi ifade etmekten korkmuyorum. Kendime bir hedef seçtim ve ona ulaşmak için çabalıyorum.
Cesur kişi başarısızlıklarını kafasına takmayan kişidir. Takmıyorum. Önemli olan denemiş olmak. Güven bana.
Çalışmak güç ve güven verir. Çalış ki işe kadın eli değsin. Hep birlikte güzelleştirelim.
Bir kadının önünde engel olmadığı sürece başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
Dünyada hiçbir şey kararlı bir kadından güçlü değildir. Unutma.
Biz kadınlar değerliyiz. Önce kendi değerimizi bilmeliyiz.
Tüm dünya, ülkemiz ve sektörümüzde görev yapan tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.